Evet sevgili izleyenler, New World Order, birçoğumuz zaten bu e, tabiri duymuştur. Dünya Rusya-Ukrayna savaşına odaklanırken diğer yanda ekonomik ve askeri açıdan önemli bir küresel aktör haline gelen Çin-Amerika Birleşik Devletleri rekabeti de kızışıyor. Çin Kuşak Yol Projesi ile Doğu Asya, Orta Asya, Doğu Karadeniz ve Avrupa'yı ticari olarak birbirine bağlamak istiyor. Amerika bu projeyi bölgesel çıkarlarına tehdit olarak görüyor. Çin'in yükselişiyle birlikte Soğuk Savaş sonrası Amerika hegemonyasında kurulan sözde yeni dünya düzeni yani New World Order sarsılıyor. Çin, Rusya, Türkiye gibi küresel aktörlerin rol aldığı uluslararası arenada yeni bir dünya kuruluyor. Şimdi detayları A Haber Araştırma Planlama Servisi Şefi Burhan Aytekin'in hazırladığı analiz belgeselde izliyoruz.
New World Order, yeni dünya düzeni anlamına geliyor. Hemen hemen tüm A B D başkanları yıllarca bu kavramı dilinden düşürmedi.
Conflict started August second, and the dictator
Yeni dünya düzeni A B D liderliğinde kurulacaktı. Yeni bir düzenden bahsedilse de bu proje Amerikan çıkarlarına hizmet etmeyen ülkelere yaşama şansı tanımıyordu.
New World Order.
It is a big idea, a new world order.
After nineteen eighty-nine, President Bush kept said, and it's a phrase that I often use myself, that we needed a new world order, and instead it looks like we got a lot of disorder.
yirminci yüzyılın sonlarında Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte dünya tek kutuplu bir sisteme dönüşüyordu. İki süper güç olan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında yaşanan mücadeleyi A B D kazanmıştı.
The United States led the West in the struggle against communism and the threat it posed to our most precious values.
kırk yılı aşkın süre boyunca Amerika Birleşik Devletleri, Batı'nın komünizme ve en önemli değerlerimize yönelik tehdidine karşı yürüttüğü mücadeleye öncülük etti.
This struggle shaped the lives of all Americans. It forced all nations to live under the specter of nuclear destruction.
Bu mücadele tüm Amerikalıların hayatlarını şekillendirdi. Tüm ulusları nükleer yıkımın korkusu altında yaşamaya zorladı.
That confrontation is now over.
Bu meydan okuma artık sona erdi.
The nuclear threat, while far from gone, is receding.
Nükleer tehdit geride kaldı. Doğu Avrupa özgür.
Eastern Europe is free.
Artık Sovyetler Birliği yok.
The Soviet Union itself is no more.
Bu demokrasi ve özgürlük için bir zafer.
This is a victory for democracy and freedom.
İki kutuplu bir dünya söz konusuydu. Ee, uzun yıllarda bunun çekişmesini yaşadık. Özellikle Soğuk Savaş döneminde.
E, Truman Doktrini'nin e, bin dokuz yüz kırk yedi e, yılında yayınlanmasından e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin e, bin dokuz yüz doksanların başında yıkılmasına kadar bu süreç yaşandı. Hep iki kutuplu oldu. E, tabii Amerika bundan hiç vazgeçmedi. E, Amerika'ya göre e, tek kutuplu bir dünya düzeni e, gerekiyor. E, ancak gelişmeler bunu göstermiyor. Ee, önümüzdeki yıllarda da bu dengenin artık tek kutuplu e, Amerika'nın bu e, teorisinden yahut da varsayımından öteye gideceği, çok kutuplu bir dünyaya doğru evrileceğini e, hep birlikte yaşıyoruz ve yaşayacağız.
Zamanla dünyanın en büyük ekonomisine ve en güçlü ordusuna sahip olan A B D, uzun yıllar dünya siyasetinde tek süper güç olmayı sürdürdü. Ancak yirmi birinci yüzyılın başlarında Çin'in hızlı ekonomik büyümesi ve Rusya'nın yeniden yükselişi, dünyanın yeniden çok kutuplu bir sisteme dönüşmesinin kapısını aralıyordu.
We don't see
Çin'le çatışma çıkarmaya çalışmıyoruz. Evet, sıkı bir rekabet içindeyiz ancak bir çatışmaya gerek yok.
it doesn't need to be conflict.
iki binli yıllar aslında çok kutuplu dünya ve bu anlamda Amerikan hegemonyasına karşı çok açık ve net bir şekilde meydan okumanın olduğu bir dönem olarak karşımıza çıkmakta. Burada az önce ifade ettiğim Şangay ve BRICS bağlamında ortaya çıkan Asyalı güçler ki bunlar Çin, Rusya, Hindistan ve benzeri aktörler olarak burada ön plana çıkmakla birlikte Türkiye gibi aktörler de e, en azından Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür ifadesiyle veya Rusya'yla diğer aktörlerle, hatta e, burada Birleşmiş Milletler nezdinde yapılan diğer açıklamalara da bakıldığında Türkiye'nin çok kutuplu bir dünyadan yana olduğu ve bu bağlamda dengeye dayalı çok boyutlu bir e, politika izlediği ve bu kapsamda da tüm aktörlerle eşit, saygılı ve e, kazan kazan mantığı çerçevesinde bir politika izlediği görülmekte.
Amerika özellikle e, NATO'nun kurulmasına ön ayak olarak e, kendisinin e, ötesinde uluslararası bir güç sayesinde bu e, tek kutuplu dünya düzenini sağlamaya çalıştı ve çalışıyor. Halihazırda da öyle. Şu anda yaşanan Ukrayna-Rusya e, savaşının sebeplerini analiz edecek olursak veyahut da şu andaki süreçleri, e, tutumları e, dikkate alacak olursak e, Amerika'nın e, bu hususta e, ön ayak olduğu bir Avrupa Birliği e, söz konusu, bir de NATO söz konusu. Bu ikisi üzerinden e, dünyanın kalanına nüfuz ederek e, tek kutuplu bir e, dünya düzeni kurma gayretlerini görüyoruz.
Jeopolitik rekabet gittikçe kızışıyor. Yeni dünya düzeni artık A B D'nin kontrolü dışında kuruluyordu.
Biz dünya beşten büyüktür gerçeğini her fırsatta uluslararası kamuoyuna hatırlatıyoruz, hatırlatıyoruz. Bu beş ülkenin iki dudağının arasına dünyayı mahkum edemezsiniz. Tüm dünyanın temsil edilmediği bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adaleti tesis edemez.
Türkiye, Rusya, Çin ve diğer aktörlere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin çevreleme, kuşatma, içeriden yıpratma veya daha başka burada yöntemleri, araçları kullanmak suretiyle kendisine çok kutupluluk bağlamında meydan okuyan, daha bağımsız, özgür, refah, adil bir dünya kapsamında burada söylem ve eylemleriyle ortaya çıkan devletlere karşı bir hasmane tutum izlediğini ve bu kapsamda da tek kutupluluk ve çok kutupluluk bağlamında bir mücadelenin önümüzdeki sürece de damgasını vurmaya devam edeceğini söyleyebiliriz.
Artık çok kutuplu bir dünya düzenine geçiş söz konusu. Bunun içerisinde Rusya Federasyonu var, bunun içerisinde Çin var, bunun içerisinde özellikle altını çizerek söylüyorum Türkiye var. Ee, yeni bir e, oluşumu önümüzdeki yıllarda e, dünya görecek.
Liderliği sarsılan Amerika Birleşik Devletleri de karşı atağa geçiyor, Türkiye, Rusya ve Çin'in kuşatılması, yıpratılması için düğmeye basılıyordu.
Bugün çok net bir şekilde dünyada iki tane tezin çatışma halinde olduğunu görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın burada krizler ve savaşlar üzerinden inşa etmeye çalıştığı bir dünya düzeni ve bunu dünyaya kabul etme, kabul ettirme. Diğer taraftan da Amerika'nın e, bu anlamda ya da Batı'nın yıkıcı bu tezine karşı işbirliğini ve birlikteliği merkeze alan bir yaklaşım. Dolayısıyla bugün Rusya'nın, Çin'in, Türkiye'nin, e, Hindistan'ın ve benzeri aktörlerin şu an için e, önündeki e, en önemli e, ve belki de tek seçenek burada krizlere karşı e, hem kendi aralarında hem de bölgesel anlamda bir işbirliği sürecini e, başlatmak ve bunu güçlendirerek devam ettirmek.
Küresel rekabette artan aktör sayısı mücadeleyi çok geniş bir alana yaydığı gibi ilişkiler ağını da karmaşık bir hale getiriyordu. Batıdan doğuya, kuzeyden güneye çok daha geniş bir coğrafyada yeni bir jeopolitik denklem kuruluyordu.
Çin'in liderliği söz konusu zaten birkaç yıl içerisinde ekonomik olarak da dünyanın bir numarası olma yolunda Çin. Bunu önleyebilmek için de Hindistan'ın liderliğini orada desteklemeye çalışıyor. Öbür taraftan yeni politikalarla Çin'le Tayvan arasındaki sorunları ortaya koymaya çalışıyor değişik politikalarla. Bu yapı içerisinde biz çok kutuplu bir dünyayı göreceğiz.
Çin'in geleceği büyük ölçüde e, batıya doğru politikasından geçiyor. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'i çevrelemeye dönük politikaları sadece Çin'in mevcut projelerine değil, Çin'i istikrarsızlaştırmaya dönük olarak diğer e, politikaları da ihtiva etmekte.
Çin bir taraftan Kuşak Yol projesiyle batıya açılırken, diğer taraftan da Orta Asya'ya olan ilgisini artırıyordu. Orta Asya, Çin'in enerji güvenliği açısından son derece önemli bir bölgeydi. Çin'in Orta Asya'ya olan ilgisi bölgenin jeopolitik önemini artırıyor. Orta Asya, Türkiye, Çin, Rusya, A B D ve diğer güçler için önemli bir bölge haline geliyordu. yirmi birinci yüzyıl Deniz İpek Yolu projesiyle hem karadan hem denizden Doğu Asya, Orta Asya, Batı Asya, Afrika ve Avrupa'nın birbirine bağlanması hedefleniyordu.
Kuşak Yol Projesi bölgede <clears throat> tüm devletlerin kazanmasına hedef alan ve bu kapsamda bölgenin iktisadi e, e, en temelde ve kültürel anlamda ortak altyapısını, menfaatlerini burada içeren ve sonuçta da bölgesel güvenliği bu bahsettiğim çok boyutlu e, ölçekte hedefleyen bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de bu kuşak yol bağlamında Türk dünyası da özellikle Orta Asya'dan başlamak üzere bu kuşak yol projesinin önemli, belki de en önemli ve vazgeçilmez aktörleri bağlamında.
Orta Asya'da özellikle enerji kaynakları açısından düşünecek olursanız, dünyanın önemli enerji rezervlerine sahip. Çin de ekonomik olarak büyümek istiyor. Tabii büyümenin de ana unsuru enerji. Enerjide ne kadar kolay temin etme imkanını sahipse büyümeyi o kadar rahat sağlayabilirsiniz. Onun için de Orta Asya ile yakın ilişki içerisinde, Rusya ile yakın ilişkiler içerisinde ve eski İpek yoluyla ilgili biliyorsunuz projeler var. O çerçevede güttüğü politikalarla Amerika'nın liderliğini de çok ciddi bir çekişme var Amerika ile Çin arasında, dünya liderleri içerisinde. Amerika'nın liderliğinde bu bölgelerden silip kendi hegemonyasını kurmak istiyor. Bir de tabii ki ileriyi görebiliyor. Orta Asya'daki gelişmeleri görebiliyor. Türk Dünyası Teşkilatı'nın kurulması sonucunda Geleceği okuyabiliyor. Çin çok köklü bir devlet, köklü bir geleneğe sahip ve Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci sıfatıyla şu anda Çin katılıyor. Bunları iyi hesapladığı için ilerideki gelişmelerde rol almak istiyor. Orta Doğu'ya ilgisi bu yüzden, Afrika'ya ilgisi bu yüzden. Bunların hepsi bir bütün olarak ele alındığı zaman Çin'in Orta Asya ile ilgilenmesi çok doğal.
Çin için Orta Asya, Batı Asya Ekonomik Koridoru'nun Asya Pasifik'ten Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'ya kadar yeni ticaret bağlantılarının kurulmasında Türkiye ve İran iki önemli stratejik ülkeydi.
Yeni İpek Yolu olarak da adlandırılan bu girişimin Asya'yı, Avrupa'yı, Afrika'yı ve hatta Güney Amerika'yı birbirine bağlama hedefiyle geleceğe damga vuracağına inanıyorum.
Çin, Türkiye'nin öneminin farkındaydı. Orta Asya'nın Avrupa'ya bağlanması Türkiye'siz olmazdı. Çin hem Türkiye ile hem de Orta Asya ile ilişkileri geliştirmek için Türk Devletleri Teşkilatı'nı da yakından takip ediyordu. Rusya ise hem Türkiye hem Çin ilişkilerinde pozitif bir politika izliyordu. Rusya-Ukrayna savaşına rağmen Büyük Avrasya Stratejisi çerçevesinde hem ticaret hem de enerji politikalarıyla Asya-Pasifik entegrasyonuna odaklanıyordu. A B D ise bu gelişmeleri engellemek ve kendi lehine çevirmek için Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesini istiyordu.
Amerika'nın gücünü e, dikkate aldığın zaman özellikle uzay çalışmaları da başta olmak üzere e, kabul etmek lazım ki dünyanın en büyük e, ekonomik gücü. Aynı zamanda tabii e, bu liderliği sağlamak ekonomik güçte olmuyor, askeri güç de gerekiyor. Askeri teknolojilere de sahip olmak gerekiyor. E, şu anda Amerika'nın bir üstünlüğü görülüyor. E, Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın bu konuda geride olduğu da görüldü. Yani herkes hesabını ona göre zayıf noktalar hesaplıyor, bakıyor. Ee, Türkiye de bunu kavradığı için dikkat ederseniz eğer savunma sanayi yatırımlarına öncelik verdi Türkiye ve sonuç almaya başladı. Ee, Çin keza öyle. Ee, bu bilek güreşinin sonunda e, tek kutuplu dünyadan çıkılacağını, çok kutuplu dünya düzeninin kurulacağı, biraz önce de e, ifade etmiştim, e, mümkün olacak. Önümüzdeki on on beş yıl bunu şekillendirecektir.
Önümüzdeki süreçte dünya güç mücadelesinin daha da şiddetlenmesi sürpriz görünmüyor.